Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Bakalım kim önce davranacak? Ve işte ilk gol. Üstten gol peşinde. Skor bir bir. İyi vurursa gol olur. Güzel bir kafa vuruşu. Oyuncu zıplarken altından gol peşinde. Maç tekrar başladı. Ceza sahasına doğru. Kafasıyla vurdu. Oyun kaldığı yerden devam ediyor. Müthiş karşıladı. Sürekli zıplama taktiği kullanıyor. Top geçirmiyor. Örümcek ağlarını temizledi. Yerden gol arıyor. Maç iki iki. Yine alt tarafa doğru. Aman Allah'ım gol. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Allah'ım gol. Topu direğin dibi. Durum dört üç. Ayağının içiyle vurdu. Top direğe çarptı. Artık kalan son kırk beş. Maç şimdi dört dört. Her iki oyuncu da kazanmak istiyor. Küçük kale özel gücü kullanıldı. Kale önünde savunma yapıyor. Bunu da kurtardı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Maçta son düzlüğe girildi. Top adeta paylaşılamıyor. Golü üstten arıyor. Direkt mükemmel bir kafa golü. Oyuncu dondu. Top rakibin oyun dışı bıraktı ve bu zor büyük kafa zamanı. Süper güçler kafa çift gol kullanıldı. Süper güçler bu gol çift sayılacak. Sürekli doksanı görüyor. Gol! Bir anda kayboldu. Kaleci kalesine geçti. Klon geldi. Emniyete söyleyin. Kimse emniyette değil. Her an her şey olabilir. Son saniye.